Merhabalar, hoş geldiniz. İsmim Büşra. Mavili Elektronik Akademi biriminde çalışıyorum. Her hafta salı olduğu gibi bu hafta salı da yeni bir webinar konusuyla sizlerle birlikteyiz. Bu hafta santral modelleri ve projelendirme konusuna bakacağız. Bu konu başlığı altında öncelikle konvansiyonel santraller ve çalışma prensiplerini, daha sonra adresli santraller ve çalışma prensiplerini inceleyeceğiz. En sonunda projelendirme esaslarının bu konudaki maddelerine bakacağız. Öncelikle konvansiyonel santrallerle başlayabiliriz. Konvansiyonel santrallerde bir bölge hattında en fazla 32 tane cihaz olabilir. Bölge hatlarının sonunda mutlaka hat sonu direnci bulunması gerekiyor. Yani konvansiyonel santrallerde akıllı adresli sistemdeki gibi bir loop, yani döngü mantığı yok. Hat ilerliyor ve hat sonu direnciyle hat sonlandırılıyor. Biz bütün yangın, hata, hat kopuk durumlarını bu hattın sonundaki hat sonu direnciyle ölçebiliyoruz. Şimdi bakalım konvansiyonel sistemlerin çalışma prensibine. Normal durumda konvansiyonel sistemlerde hat direnci hat sonu direncine eşittir. Böyle bir durum söz konusuysa sistemde herhangi bir yangın ya da hata durumu yok anlamına geliyor. Sistemde bir yangın durumu var ise hat direnci 200 kilo ohmla 1 kilo ohm arasında bir değere eşittir. Eğer hatta bir yangın durumu söz konusuysa. Hatta bir kısa devre durumu varsa hat direnci 0 ohm'a eşit oluyor. Böyle bir durumda hatta bir kısa devre meydana gelmiş demektir. Son olarak sistemde bir hat kopuk durumu varsa hat direnci sonsuz değerini alıyor. Buradan da hatta bir kopma olduğunu anlayabiliyoruz. En baştan tekrar inceleyecek olursak normal durumda konvansiyonel sistemlerde hat direnci hat sonu direncine eşit oluyor. Eğer sistemde bir yangın durumu, konvansiyonel sistemde bir yangın durumu söz konusuysa hat direnci 200 ile 200 ohmla 1 kilo ohm arasında bir değerde. Hatta bir kısa devre durumu söz konusuysa hat direnci 0 ohm'a eşittir. Eğer hatta bir kopuk meydana geldiyse bu durumda da hat direnci sonsuz değerine eşit oluyor. Konvansiyonel sistemlerin çalışma prensipleri bu şekilde. Gelelim Adresli sistemlere. Adresli sistemlerde konvansiyonel santrallerdeki gibi hat bir dirençle sonlandırılmaz. Bir loop döngü mantığı vardır. Adresli santrallerde bir çevrim hattındaki adres kapasitesine bakılır. Yani bir loop kaç tane adres alabiliyor? Dediğimiz gibi bir döngü mantığı vardır. Sorgu başlar, biter. Bir loop mantığı vardır. Konvansiyonel sistemlerdeki gibi sonlandırma gibi bir yapı söz konusu değildir adresli sistemlerde. Data haberleşmesi prensibine dayalı çalışır. Yani santral ile dedektör, buton ve saha kontrol üniteleri arasında karşılıklı seri data iletişimi dijital olarak yapılmakta adresli sistemlerde. İletişim protokolü ise bir çevrimin sorgu süresi 7,5 saniyedir. Yani bir sorgu bir loop'ta 7,5 saniye sürmektedir. Bir de kesme dediğimiz bir özellik var. Loop'ta sorgulama yaparken bu ne anlama geliyor? Bir çevrimde yangın algılaması olduğu anda alarm için sinyalin santrale ulaşma süresi 1,5 saniyedir. Yani dedektör, buton ve saha kontrol ünitelerinden gelen alarm sinyalinin santrale öncelikli olarak ulaşması için hatta bir kesme sinyali üretiliyor. Bu durumda da alarmın ulaşma süresi maksimum 1,5 saniyedir. 1,5 saniyede biz yangından haberdar olabiliyoruz. Yani hemen orada sorguyu kesiyor. Gelelim akıllı adresli sistemlerdeki yangın senaryoları ve programlamaya. Akıllı adresli sistemlerde dedektör, buton ya da kontak izleme modüllerinden alınan mesajlara dayanarak sirenler, röle çıkışları ya da röle modülleri aracılığıyla ihtiyaca göre belirlenecek her türlü senaryonun uygulanması mümkündür. Bu tekniğe cause effect adı verilir. Aslında hem yangın sistemini kendi içerisinde senaryolayıp haberleştirebiliyoruz, hem de çevre sistemlerle de bir senaryo kurup haberleştirme yapabiliyoruz. Yangın alarmı geldiği zaman asansörlerin kontrolünü sağlayabiliyoruz. Söndürme sistemlerini haberdar edebiliyoruz. Duman damperleri, havalandırma sistemleri aktif oluyor. Ya da işte CCTV kullanıyorsak, mahallede kamera varsa kameraların görüntü almasını, kayıt almasını sağlayabiliyoruz. Bu sayede yangın anının canlı görüntüsünü görebiliyoruz.
Kartlı geçiş sistemlerindeki turnikeler pasif hale gelebiliyor. Asansörleri programladığımız senaryoya göre örnek veriyorum. Yangın anında 0. kata indir ve kapılarını aç. Bütün bunları modüller ve diğer cihazlar aracılığıyla yapabiliyoruz. Akıllı adresli sistemlerde aslında bize senaryo noktasında çok fazla alan açıyor. Birçok sistemi birbiriyle haberleştirmeyi sağlayabiliyoruz. Gelelim akıllı adresli sistemlerin avantajlarına. İletişim verileri sürekli olarak hata kontrolü yapabiliyor. İletişim elektromanyetik girişimden etkilenmiyor. Yani cihazlar dışarıdan herhangi bir gürültüyü almıyor ve dışarıya herhangi bir gürültü yaymıyor. Bundan dolayı sistem herhangi bir çalışan sistemi etkilemiyor ve etkilenmiyor. Bu yüzden herhangi bir yangın anında çok hızlı reaksiyon veriyor ve mahalledeki insanları uyarabiliyor. Gelelim projelendirme esaslarına. Binaların yangından korunması hakkındaki yönetmeliğin 75. maddesinde bu standarda atıfta bulunulmuş ve bu standarttaki maddelere uyulması gerektiğini söylüyor. Öncelikle santrallerin projelendirilmesine bakalım. Yönetmelik bize şunu söylüyor. Ekranın ve göstergelerin yüksekliği masaüstü uygulamalarında zemin seviyesinden en az 890 milimetre olmalıdır. Yani 89 santim olmalıdır. Diğer tüm uygulamalarda bitmiş zemin seviyesinden ekranın ve göstergelerin yüksekliği en az 1.4 metre, en çok da sağ tarafta gördüğünüz gibi 1.8 metre olmalıdır. Görüş açısının tüm operatörler ve sorumlu kişiler tarafından kolayca okunabilmesini sağlaması için özen gösterilmeli. Özel bir ihtiyaç gereksinimi olduğunda ise yinelenen kontrollerin ve ekranların sağlanması dikkate alınmalıdır. Bir diğer maddede ise kontrol ve gösterge teçhizatının yerinde yönetmelik bize şunları söyler. Uygun manuel kontrol tesisleri ile birlikte ekipmanın yangın kontrolüne müdahale eden personel ve itfaiyeciler için uygun bir yere yerleştirilmesi gerekir. Bu normalde itfaiye ve kurtarma servisi tarafından kullanılması muhtemelen bina girişine yakın zemin kattaki bir alanı veya en azından herhangi bir yangın olayının ilk kontrolünün personel tarafından kontrol edilmesini sağlayan uygun bir şekilde yerleştirilmiş, sürekli çalışan bir kontrol odasında itfaiye ve kurtarma hizmetinde kullanımı için bulunmalıdır. Karmaşık yapılarda kullanıcı veya alıcı ile yangın ve kurtarma servisine tüm kontrol ve gösterge teçhizatının yerleştirilmesi konusunda danışılmalıdır.
Küçük bir not eklenmiş buraya. İtfaiye tarafından kontrol ve gösterge teçhizatına ait yerin kabulüne ilişkin ulusal mevzuatlar olabilir. Bunlara dikkat edilmesi gerekiyor. Kontrol ve gösterge ekipmanı tüm göstergelerin görülmesini ve kontrol fonksiyonlarının çalıştırılmasını sağlayan mekanik erişim ekipmanı kullanımı gerektirmeyen bir yüksekliğe yerleştirilmelidir. Ekranın ve göstergelerin yüksekliği masaüstü uygulamalarında zemin seviyesinden en az 890 milimetre olmalıdır. Bu maddede kısaca bize yerleşimlerinden bahsediyor ve sistemin teknik ekibin kolaylıkla ulaşabileceği bir yerde olması gerektiğini söylüyor. Gelelim hiyerarşik ve ağlı sistemlere. EN 54'e 2'de tanımlandığı gibi dağıtılmış kontrol ve gösterge teçhizatı bu kurallara göre tek bir kontrol ve gösterge teçhizatı olarak kabul edilebilir. Yani hiyerarşik sistemler sıklıkla bir ana sitenin birkaç küçük parçaya bölündüğü yerlerde kullanılır. Örneğin alışveriş merkezlerinde, büyük hastanelerde veya kampüs alanlarında. Ortak bir sitede birkaç ayrı bina bulunduğunda her biri yangın algılama ve alarm için kendi sistemine ihtiyaç duyabilir. Ancak tesisteki bir merkeze bu durum bilgisi aktarılmalıdır. Yani muhakkak mahalde bir merkez olmalıdır. Daha sonra binalarda ayrı ayrı sistemler olabilir ama mutlaka birbirleriyle haberleşme durumunda olmalıdır. Binaların yangından korunması hakkındaki yönetmelik maddelerinde de bu konu hakkında 5. kısım 4. bölümden bahsedilmiş. Alarm verme başlığı altında yönetmelik bize şunları söyler. Bir yangın algılama ve uyarı sisteminin devreye girmesi halinde sesli ve ışıklı olarak veya data iletişimiyle alarm verme, ana kontrol panelinde ve diğer izleme noktalarındaki tali kontrol panellerinde veya tekrarlayıcı panellerde sesli, ışıklı veya alfa nümerik göstergeleriyle yapılmaktadır. Madde 77'de ise bize şunu söylüyor. Kontrol ve tekrarlayıcı paneller binanın tercihen zemin katında veya kolay ulaşılabilir bölümünde ve sürekli olarak görevli personel bulunan bir yerde tesis edilir. Yangın kontrol panelinin tesis edildiği yerde personelin bulunamadığı zaman aralıkları var ise bu sürelerde sürekli personel bulunan ikinci bir mahalde veya daha fazla mahalde tekrarlayıcı paneller tesis edilir.
Madde 83'te kablolar maddesinde ise yönetmelik bize şunları söyler. Bir yangın sırasında çalışır durumda kalması gereken yangın kontrol panellerinden sesli ve ışıklı uyarı cihazlarına, sesli tahliye sistemi, amplifikatör ve hoparlörlerine ve acil durum kontrol cihazlarına giden sinyal ve besleme kablolarının, itfaiye ve yangın mücadele ekiplerine haber vermek için kullanılan kabloların bina içerisinde kalan kısımlarının, ana yangın kontrol paneli ile tali yangın kontrol panelleri ve tekrarlayıcı panellerin birbirleriyle arasındaki haberleşme ve besleme kablolarının, bütün yangın kontrol panellerine ve tekrarlayıcı panellerine enerji sağlayan besleme kablolarının yangına karşı en az 60 dakika dayanabilecek özellikte olması şarttır der. Yangına karşı dayanıklı olması gereken kabloların ilgili standartlara uygun olarak neye tabi tutulmuş ve sertifikalı olması gerekmekte. Yangın alarm sistemi kablolarının sistemin sağlıklı ve güvenilir çalışmasını sağlayacak şekilde yangın algılama, kontrol ve uyarı ekipmanı üreticilerinin spesifikasyonlarına uygun tipte olmalı ve elektriksel gürültü ve benzeri etkilerden korunacak şekilde diğer sistemlerden ve enerji taşıyan kablolardan ayrılarak tesis edilmesi gerekiyor. Aslında ayakta ve çalışır bir yangın sisteminin en önemli parametrelerinden bir tanesi de muhakkak ki kablolardır. Hem yangından korunmalı hem de dayanımlı olmalıdır. Evet, bu haftaki webinarımız bu kadardı. Katılımlarınız için teşekkür ederiz. Haftaya farklı bir konuda görüşmek üzere.